At, Türk insanının tarih boyunca kimseye emanet edemeyecek kadar sevdiği, değer verdiği tutkusu. Türkler kadınıyla ve silahıyla eş tutar atını. Onların en asil, en sadık dostları atlardır. At, binicisinin can yoldaşı olur. Yele, kuyruk ve perçem, atın asalet ve zarafet simgeleridir. At, kimi efsanelerin baş kahramanı olur, kimi ozanlarca da sevgiyle bir tutulur. Orta Asya Türkleri geleneksel olarak atlarını kışın açık ağıllarda tutar, yazın yılkı olarak dağa bırakırlar.
Soyu bu kısraklardan ve aygırlardan gelen atların en iyi cins olduğuna inanırlar. Bu at yetiştirme biçimi, Türk ve Moğolların yüzyıllardır Asya bozkırlarında sürdürdüğü yaşam biçimidir. Yılkı, Anadolu'da beslenemediği için kışın doğaya bırakılan, yazın toplanan atı ifade eder. Zaman içinde ise atların başıboş olarak doğaya salınması anlamına gelir. Kimi ilerlemiş yaşın nedeniyle doğanın acımasız koşullarına yenik düşer, kimi de kurda kuşa yem olur. Karşı cins iki yılkı atı uçsuz bucaksız kırlarda karşılaşır ve çiftleşir. Yeni yavrular, ceylan gibi taylar dünyaya getirirler. Taylar büyür ve onlar da soylarını sürdürerek dağlarda insan yüzü görmeyen yabani at sürülerini oluştururlar. Afyonkarahisar'ın Sandıklı ilçesinin çatısı Akdağ'ın 1600 metre yükseklikteki Kocayaylası'nda böyle yabani at sürüleri ürer.
Akdağ, yaylası, ormanları, barındırdığı yabani hayvanları, mağarası ve kanyonuyla bir tabiat harikasıdır. Orman Bakanlığı tarafından Tabiat Parkı ilan edilir. Zirvesi 2500 metre yükseklikte olan Akdağ'da yılkı atları yabani yaşamın bir parçasıdır. Yüzlerce at kekik kokan yaylalarda, çam ağaçlarının arasında özgür doğmanın ve yaşamanın tadını çıkartır. Sığınakları uçsuz bucaksız çam ormanıdır. Kışın kar yağdığında çamların altına saklanırlar. Burunlarıyla karları delip altındaki otları bularak karınlarını doyururlar. Atlar asaletlerinden hiçbir şey kaybetmez. Ama biraz ürkek, hırçın ve özgürdürler. Yanlarına yaklaşmak da mümkün değildir. Biraz yaklaşılmaya çalışıldığı zaman hemen ürker ve kaçarlar. Akdağ bahar aylarında renklenir, şenlenir. Akdağ'ın tepesinde hala kar vardır. Atlar koyun ve inek sürüleri arasında otlanır, yaylanın ortasından geçen dereden su içerler. Yılkılar, Akdağ'ın bu doğal ve çekici güzelliğine ayrı bir güzellik ve renk katarlar. Güzde ise el ayak çekilir, yöre atlara kalır. Bir de karlı Akdağ. Yılkı atları 10-12 attan oluşan öğrekler, yani gruplar halinde yaşarlar. Çünkü kışın zor şartlarında kendilerine saldırmak isteyen kurtlarla bu şekilde mücadele ederler.
Her öğreğin bir lideri olur. Liderlerin birbirleriyle çatışması da eksik olmaz. Sürübaşı aygırın rolü, sürüyü bir arada tutmak, en iyi otlak ve suyu bulmakla sınırlı değildir. Önder aygır, sürü kısraklarını da haremine alır ve aygırlar arasında önderlik mücadelesi başlar. Liderin başka bir öğreğin liderine ya da öğrekte üstünlük kurmak isteyen başka bir ata tahammülü yoktur. Bu doğa koşullarında ve birbirleriyle yaptıkları mücadelede ayakta kalanlar yaşamaya devam eder. Yılkı atları Akdağ'ın kekik kokan yaylalarında bütün asalet ve zarafetleriyle ve endamlarıyla dört nala özgürlüğe koşarlar.